Konuda konuşmasını yapacak. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Etkinliği düzenleyen sayın hocalarıma ve bu etkinliğin düzenlenmesine katkıda bulunan herkese teşekkür ederek başlıyorum konuşmama. Kant'ın Estetiğinde Etik Dönüş başlıklı konuşma yapacağım. Yargı yetisinin eleştirisinde estetikten hareket eden Kant'ın nasıl olup da bu konudaki düşünmeyi sık sık etiğe vardırdığını açıklamaya çalışacağım. Güzel ve iyi arasındaki ilişkinin Kant'a göre nasıl olduğunu inceleyen bir kimse, onun duygulara merkezi bir rol verdiğini görebilir. Bu ilişki konusundaki bir araştırma için şu sorular yardımcı olabilir. Duyguların deviniminde herhangi bir yasa söz konusu olabilir mi? Eğer öyleyse duyguların devinimini bir yasa altında düzenlemek istersek bunu ne tür araçlarla yapabiliriz? Ahlak yasasını eylemimizin maksimi kılmaya teşvik eden şey bir duygudur. Kant bu duyguyu saygı olarak adlandırır. Pratik hakkın eleştirisinde ahlak duygusu olarak akıl tarafından üretilen saygı, hayranlık duygusu ya da hayret duygulanımı olarak tanımlanırken, yargı yetisinin eleştirisinde bizim için bir yasa olan bir ideye ulaşmaktaki yetersizlik duygusu olarak tanımlanır. Saygı duygusunun uyandığı yerde kasti yanlış kıyas ya da kasten yapılan yanlış bir akıl yürütme söz konusudur. Saygı herhangi bir doğruya vardırmaz, hiçbir sorunu da çözmez, yalnızca sunulduğu kimse ya da şeye bir muhtaciyet bildirir ve değerlilik atfeder. Kant'a göre doğanın temelinde yatan ve aynı zamanda özgürlük kavramını pratik olarak içerdiği duyuüstünün birliğinin bir zemini var olmalıdır. Doğanın nedenselliğinin yanında özgürlük ile ilgili bir nedensellik düşünmenin mümkün olabileceğini öne süren Kant, doğaya ilişkin olarak anlam yetisi tarafından saptanmış nedensellik ile özgürlük için akıl tarafından saptanmış nedensellik yasası arasında bir fark görüyor. Kant böylece şimdiye kadar yapılan bir hataya doğa kavramlarına göre pratik olanla özgürlük kavramına göre pratik olanın aynı sayılmış olmasına son veriyor. Zihinsel belirlemenin ya da özgürlüğün nedenselliğinin nedeni doğa nedenselliğine indirgenemez. Dahası özgürlüğün doğa nedenselliğiyle bir ilişkisinin olmadığı fikri, doğa nedenselliğinin yasalarının duyuüstü nedenlere genişletilmemesine dikkat edilmesini ve görünüşlerle sınırlandırılması gerektiğini sağlayabilirdi. Nedensellikle ilgili bu görüş, Kant'ın saf aklın eleştirisinden pratik aklın eleştirisine ve oradan yargı yetisinin eleştirisine tekrar etiğe varan düşüncelerin temel hareket noktasını oluşturur. Kant için sanatın kaynağı genel olarak anlaşıldığı gibi Orta Çağ'ın tanrısına ya da Rönesans'ın doğasına ilişkin olarak değil, fakat aynı zamanda bir özne, kişi, yurttaş, kültür içinde yaşayan bir var olan insana ilişkin açıklanır. İnsan sadece özne değil, sadece bilen bir kimse değildir. Aynı zamanda eyleyen, bir şeyler başlatan, Bir olay başlatan bir faildir. Dahası insan kendisinin neden olduğu şeylerden sorumlu, hesap sorulabilir bir var olandır. Sorumlu, hesap sorulabilir bir var olan olarak insan etik sorgulamanın konusudur. Kant insanın bu haline kişi der. Kişilik, insanın insanlığını oluşturan doğal eğilimler olan hayvansallık ve insanlık yanında üçüncüsü ve en belirleyicisi olarak saptanır. Hatırlayalım, Kant'ın aydınlanmanın ne olduğu sorusuna cevabının ilk cümlesi, aydınlanma, insanın kendi suçu ile düşmüş olduğu bir ergin olmama durumundan kurtulmasıydı. İşte bu ergin olmayış durumu, insanın kendi hakkını bir başkasının kılavuzluğuna başvurmaksızın kullanamayışından bir kişi olabilecek iken bu sorumluluğundan vazgeçmiş olmasından kaynaklanır. Bu durumun daha net söz konusu olacağı bir durum, estetik deneyim, başka bir deyişle beyni yargısı alanıdır. Çünkü Kant, beyniyle ilgili bir sorumsuzluk anlamına gelen her türlü kılavuzu, basma kalıp, beylik sözleri, kural ve yönergeyi reddeder. Beyni otonomi isteminde bulunur. Yabancı yargıları kendi yargılarının belirlenim zemini yapmak heteronomiye düşmek olacaktır. Görüldüğü gibi insanın beyni alanında da makineden fazla bir şey olması, onun özgür düşünme ve özgür eyleyebilme imkanına bağlıdır. Böylece beyni üzerinde çalışarak duyguları eğitmesi, insanın otonom bir var olan bir kişi, kısaca özgür olabilmesinin koşullarından biridir. İnsanın en derin duyguları Kant'a göre duygudaşlık, onur ve saygıydı. Kant insanı doğanın erekselliği içinde doğanın son ereği olarak belirliyor. Dahası bir insan öteki insanlarla ilişkisinde diğer kimselerin en az kendisinde olduğu kadar birer erek olduklarını unutmamalıdır. Bir amaca erişilmesi, bir ereğin peşinde olmak, beraberinde sürekli bir haz duygusuna eşlik eder. Böylece bir erekle ilişkili olan pratik yargıya bir haz duygusu eşlik eder. Kendini evrensel olarak iletme yeteneği, erekler koyma ve bu erekleri gerçekleştirme becerisi yanında beynin inceltilmesine yardımcı olacak evrensel sempati ya da duygudaşlık hissi insanın toplumsal bir var olan olabilmesinin ayırt edici özelliklerindendir. Bir insan, şöyle soru soralım, bir insan acı duyumunu gönüllü ve kasıtlı olarak arzulayabilir mi? Acı duyumuna kayıtsız kalınamayacağı konusunda genel bir fikir birliği olduğu söylenebilir. Duyulan haz ve hazsızlık hislerine göre belirli bir durumun sürmesi sonlandırılır ya da sürmesine izin verilir. Bir kimsenin yaşamını sürdürmesiyle ilgili haz ve hazsızlık duyguları yaşam hissini artırıyorlarsa haz eğilimi, ancak yaşamı engelliyorlarsa acı eğilimine dayanırlar. Hazsızlık ya da acı sürekli yoklanarak kontrol altında tutulmaz ise hazla eşlik eden yaşam gücünün sabit, dengeli ilerleyişi hızlı bir ölümle sonuçlanacaktır. Böylece yaşam gücünün artırılması ve sürdürülmesinde hazın gözetilmesinin kılavuzluğunun işlerlikte olduğunu görüyoruz. Yaşamın haz ve hoşnutsuzlukları onun acı ve hoşnutsuzluklarıyla karşılaştırıldığında yaşamın sürdürülmesi için çekilen zahmet ve eziyetleri dengeleyen şeyler insanların büyük kısmı için Voltaire'in dediği gibi umut ve uykudur. Bunlara Kant gülmeyi ekleyebilir. Genel olarak biz buna eğlence diyebiliriz. Eğlenceyi ve gülmeyi de Kant buna ekliyor. Yaşamın tadını çıkarmaya yardımcı olan nükte ya da güldürme eyleminin yürek parçalayan şeyleri uydurma yeteneği denli yaygın ve saygın olmaması Kant'a göre bir talihsizliktir. Bu nedenle Kant Epikuros'a hak veriyor. Çünkü Epikuros estetik idelerin neden olduğu hazın bile hayvansal işleyişle bedensel duyum olduğunu düşünmüştü. Ahlaksal ideler için tinsel saygı duygusu uyandıran sanat yapıtları rol yapma ve çok yüzlülük sanatının ürünleri olarak çoğunluktadır. Buna iki yüzlülük deniyordu ama ben doğrusunun çok yüzlülük olduğunu düşünüyorum. Kant bu tür sanat yapıtları yaratmanın kaynağı olan yeteneğe buluş ya da uydurma yeteneği adını veriyor. Ahlaksal ideler için tinsel saygı duygusu ve beğeni duygusunun daha kolayca etkilendiği bedensel duyu, sanat yapıtını tüketebilmek için tarafsızlık, çıkarsızlık, soğukkanlılık, mesafelilik, kayıtsızlık, aldırmazlık gibi uygun ruh durumlarından biri olan naiflikte, saflıkta birleşir. Bunlar aynı zamanda modern felsefe sanat anlayışının estetik deneyimi hazırlayıcı ruh durumları oluyor. Yapay anlatımın günlük alışıldık tarzı ve güzel ama düzmece görünüşün ya da yanılsamanın en sonunda ansızın hiçbir şey olmadığının ortaya çıkması, bizi içimizde muhatabını zarara uğratmadan aldatan birer düzenbaza, doğrusu birer soytarıya dönüştürür. Kant ahlak bakımından yasamacı bir en yüksek fail idesinin bilinebilir kuramsal bir olgusallığın olamayacağını, ancak analoji yoluyla düşünülebilecek pratik bir olgusallığın olduğunu düşünür. Hak ve haksızlığa ilişkin hassasiyet daha bu kavramların ilk düşünüldüğü anlarda doğanın alışıldık gelişiyle uyum içinde düşünülürler. Belki de yaşamın sonuna kadar bir kimseye onun edimlerinin mutluluk ya da suçlarının ceza getirmemiş ve getirmeyecek olduğunu bile bile doğada hiçbir etik kural olmadığı şeklindeki kör talihe inancından daha katlanılmaz tiksindirici ve isyan ettirici bu düşünce doğadan hoşnutluk duyulabilecek başka bir düşünceyle kolayca tasfiye edilir ve doğanın akışı etikle ilişkilendirilerek düşünülür. Kant bu durumu şöyle ifade eder. Dünyanın yönetimindeki o ahlaksal ilişki her zaman aynı kaldı. Bu ahlaksal ilgi yoluyla dikkatler doğadaki güzelliğe ve ereklere çekildi. Kant sanatın, ahlakın ve doğanın dine referansla ele alınmasının artık mümkün olmayacağını düşünür. Ahlakın kendisini dine göre ayarladığı yerde din kendisini toplumun kabul edilebilir bulabileceği davranış kurallarına genişletir. Din böylece Kant'a göre asla ahlaklı olamadığı gibi bir toplumu daha da ahlaktan yoksun hale getirir.
İdeler arasından duygu üstüne ilişkin olarak akıl, yalnızca pratik kullanım koşullarında sınırlandırılabilir. Bu sınırlandırma, düşünmenin aldığı biçimin günümüzde daha da yaygın olarak görülen teosofiye, demonolojiye, teurjiye ve idolatriye düşmemesi konusunda akla yardımcı olur. Şimdi sanatın tam ayırt edici bir özelliğinden bahsedeceğim. Sanatın mucizesi var Kant'ta. Yavan yazının ruh ile canlandırılması düşüncesi söz konusu. Güzel sanat yapıtı olarak görünmeleri beklenen bir takım şeylerin onlar bize böyle görünmedikleri zaman, onlarda beğeni açısından kınanacak hiçbir şey bulamasak bile onların ruhsuz olduklarını söyleriz. Bir şiir kibar ve zarif olmasına rağmen ya da bir öykü anlaşılır ve düzenli olmasına rağmen ruhsuz bulunabilir. Pek çok söyleşi eğlendirici olmasına karşın gene de ruhsuz olabilir. Dahası bir kimse güzel, konuşkan ve kibar bilinmesine rağmen ruhsuz bulunabilir. Kant buradan hareketle estetik açısından yeni bir ruh tanımı yapıyor. Bu yeni tanıma göre ruh zihindeki canlandırıcı ilkedir. Ruhun zihni bu canlandırmasını sağlayan şey, bunun için uyguladığı gereç zihinsel yetileri ereksel olarak salınıma, eşleyiş ve kendini sürdüren ve yetileri bunun için güçlendiren bir oyuna geçiren şeydir. Ruh böylece estetik ideleri sergileme yetisi, gemütteki, yani zihinsel yetilerin toplamı diyebiliriz, gemütteki canlı ilkedir. Estetik ide, imgelem yetisinin bir tasarımlamasıdır ve bu tasarımlama için herhangi bir belirli düşünce, başka bir deyişle kavram yeterli değildir. Bir dil tarafından bütünüyle erişilebilir ve anlaşılabilir kılınamaz. Tüm bunlara rağmen o birçok düşünceye yol açar. Bu özellikleriyle bir estetik ide, aklın bir idesinin karşı eşidir. Hiçbir sezginin kendisine yeterli olmadığı bir kavramdır. İmgeleme yaratıcı rol verilmesi Kant'ta açıkça görülüyor. İmgelem yaratıcı etkinliği yoluyla bizim için başka bir doğayı mümkün kılıyor. Kant imgelem yetisini başka bir doğayı mümkün kılan tasarımlamalarına ideler denilebileceğini düşünür. Bunun bir nedeni onların deneyimin sınırlarının ötesine geçen bir şeye doğru çabalamaları, böylece aklın idelerinin bir sergilenişine yaklaşmaya çalışarak onlara nesnel bir olgusallığın görünüşünü vermeleridir. Ancak bunun asıl nedeni iç seziler olarak onlara hiçbir kavramın bütünüyle yeterli olmamasıdır. Örneğin şiir sanatını uygulayan bir şair, görünmez olan var olanların idelerini, örneğin sonsuzluğu, ölümsüzlüğü, bir yeraltı dünyasını duygusallaştırmaya çalışır ya da örnekleri deneyimde bulunan örneğin ölüm, dertler ve sevgi gibi şeyler hakkında bir en büyüğe erişmede aklın ön oyunlarına öykünen bir imgelem yetisi aracılığıyla deneyimin sınırlarının ötesine geçmeye ve onları doğada hiçbir örneği bulunmayan bir tamamlanmışlık içinde duysal kılmaya çalışır.
Böylece bir şairin ele aldığı konuları tamamlanmışlık içinde göstermekte usta bir kimse olduğunu ve şiir sanatının estetik değer yetisinin kendisini bütün bir genişliği içinde gösterebilmesine imkan sağladığını söyleyebiliriz. Zihinsel bir kavram, bir duyu tasarımlamasının yüklemi yerine hizmet edebilir. Böylece duyu tasarımlamasının yüklemi duyular üstün idesiyle canlandırılabilir. Ya da örneğin güzel bir sabahı betimlemeye çalışan bir şair şöyle der: Güneş doğdu, dinginliğin erdemden doğması gibi. Erdemin bilinci, eğer kendimizi yalnızca düşüncede bile olsa erdemli birinin yerine geçirirsek, zihinde bir dizi yüce ve dinginleştirici duygunun ve sevinçli bir gelecek için sınırsız bir görünüşün yayılmasına yol açar ki, belirli bir kavrama uygun olan hiçbir anlatım ona tam olarak ulaşamaz. Sanatçının estetik ile yoluyla yaptığı iş mucizevidir. Kant estetik ile dilin diriltildiğini ya da yavan yazı olarak dilin ruh ile birleştirildiğini düşünür. Böylece Kant'a göre ruhsuz ya da tinden yoksun yazarlar, Buchstabenphilosophen ile tin yazarları arasında bir ayrım yapmak mümkün hale gelir. Bir sonuç olarak Kant'ın kendisi yoluyla bütün eleştirel çalışmasını sonlandırdığını söylediği yargı yetisinin eleştirisinde amacı bir beyin eğitimi ya da kültür oluşturmaya çalışmak değil, yalnızca beyin yetisi hakkında bir araştırma yapmaktır. Daha derin bir saygı duygusu için hala davranışlarımızı düzenleyen üstün bir iyi arayışında olmadığımızı kendimizi kandırmaksızın söyleyebilir miyiz? Ve yıldızlara baktığımızda dünyanın içinde bulunduğu yer ve devinimin önceki kozmolojik anlayışlara kıyasla daha karmaşık ve daha karanlık hale gelmesiyle bir yüce duygusu uyandırmadığını korkularımızla mücadelede kararlı bir cesaretle söyleyemez miyiz? Yüce olanı deneyimlemeye, diğer taraftan ise iyinin kılavuzluğuna bir şekilde en azından eyleme ilişkili olarak iyi olma isteğine ilgisiz kalabileceğimizi düşünmek mümkün müdür? Son söz olarak, beğeni araştırması bir kimseyi düşüncede ve eylemde özgürlük yolunda belki doğru hiçbir şeye vardırmayacaktır. Ancak yine de beğeni konusunda sürdürülen bir araştırmanın bunu yapacak kimseyi onun kendisine, dünyaya ve öteki kimselere yaklaşımında duyarlılıkla incelikli ve boş inançlardan arınmış bir kişiye dönüştürerek yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, Metin Bal'a teşekkür ediyoruz. İkinci konuşmacımız Orta Doğu Teknik